Arkadaşlar bu dersimizde birimsiz oran ve birimli oran kavramlarının ne demek olduğunu göreceğiz ve örneklerimizi çözeceğiz. İlk olarak birimsiz oranla başlıyorum. Birimsiz oran nedir? Şimdi aklınıza şöyle bir soru gelebilir. Birimsiz oranda hiç birim olmayacak mı? Hiç mi çoklukların yanında işte kilometre, saat, tane hiçbir şey yazmayacak mı? Hayır, öyle değil. Tabii ki de yazacak. Tabii ki de biz sayıları ifade ederken çoklukları kullanacağız. Şimdi bakalım ne demek istiyor? Diyor ki kuralda birimleri aynı olan iki çokluğu oranladığın zaman birimsiz oran çıkıyor. Nasıl yani? Şimdi örneğimizi inceleyelim. Bir A otobüsünün gideceği yol 30 kilometre. B otobüsünün gideceği yol ise 55 kilometredir. Bakın çokluklarımız 30 ve 55. Çokluk dediğimiz ne sayılar? Şimdi sayıların yanında birinde kilometre yazıyor. Diğerinde ne yazıyor? Kilometre. İkisinin de cinsi aynı mı? Evet aynı. Yani ölçüm birimleri aynı mı? Örneğin birisi kilometre yolu ölçerken diğeri de kilometre yolu ölçüyor. Yani bir yolu ölçerken biri saati ölçmüyor. İkisi de aynı birimi ölçüyor, aynı çokluğu ölçüyor. O halde biz ne diyeceğiz? İkisinin de birimi aynı. Bizden soru ne istiyor? A'nın B'ye oranını soruyor. A neydi? 30 kilometre. Şöyle A bölü B yazalım. Eşittir 30 kilometre bölü B neydi? 55 kilometre. Bakın oranladığımız zaman sonucu aslında bize şunu söylemek istiyor. Oranları yazmıyoruz artık. Yazmıyoruz, gidiyor. Oranın sonucundaki şu birimler gidiyor. Oranın birimlerini yazmadığımız için birimsiz kalmış oluyor. O yüzden biz buna ne diyoruz? Birimsiz oran diyoruz. Biz şimdi oranımızı yazdık. Burada artık ne kalıyor bize yapmamız gereken? Sadeleştirme kalıyor değil mi? 30 bölü 55'i yazdım. Neye bölünür? 5'e bölünür. 5'e böldüğümüz zaman 6 bölü 11 sonucunu buluruz. Bakın sonunda hiçbir birim kalmadı. Kilometrede yazmadım, hiçbir şey yazmadım. O yüzden birimsiz orandır diyeceğiz. Gelelim ikinci örneğimize. İkinci örneğimizde diyor ki Elif'in bir karışı, yani bir karışının boyu 15 santim. Eda'nın bir karışının boyu ise 20 santimdir diyor. Buna göre Eda'nın karışının Elif'in karışının boyuna oranını bulalım. Eda'nın bir karışı kaç santimdi? 20 santimdi değil mi? O halde yazalım. Öncelikle Eda'yı Elif'e oranla dediği için Eda'yı ilk yazıyorum. Sonrasında Eda 20 santimdi yazdım. 20 santim bölü Elif neydi? 15 santim. Yine yazdım. Bakın birimler aynı mı? Hop gitti. Birimler aynı. İkisi de uzunluğu ölçüyor. Ne yapacağız biz o zaman? İkisinin de birimi aynı olduğu için sildik. Gitti. Birimsiz kaldı. Sonuç ne oldu? 20 bölü 15. Biz ne demiştik? Biz eğer ki oranı bulduktan sonra sayılar sadeleşebiliyorsa sadeleştirecektik. Yine bu iki sayımız da 5'e bölünüyor. 20'yi 5'e böldüğümüzde 4, 15'i 5'e böldüğümüzde 3 cevabını bulmuş oluyoruz birimsiz oran konumuzda.
Şimdi gelelim bir de birimli oranımız var. Birimli oran nedir? İşte diğerinin tam tersine sonucunda bir birim kalacak. Belli bir şey kalacak yani. Ne yapacağım? O halde kural bana birimleri farklı olan iki çokluğun oranı birimli orandır diyor. Burada önemli olan ne? Eğer ki birimler birbirinden farklıysa sonuç birimli oran şeklinde çıkıyor. Neden? Çünkü ikisi de silinip gitmiyor. İkisi de kalıyor orada farklı oldukları için. O yüzden ne diyeceğiz? Birimli oran diyeceğiz. Hemen örneğimizi inceleyelim. Bir otomobil 4 saatte 360 kilometre yol almıştır. Buna göre otomobilin aldığı yolun geçen süreye oranını bulalım. Bakın ilk çokluk aldığı yol, sonraki çokluk geçen süre. Biz ne yapacağız? Aldığı yolu yazacağız. Yol bölü süre diyeceğiz artık. Bunu yazarken yol 360 kilometreydi. Bölü süre ne? 4 saat. Bakın kilometre yolu ölçer, saat zamanı ölçer. Ne yapacağız biz? Farklı olduğu için hiçbir yere gitmeyecek. Aynı şekilde kalacak. Ancak biz bu işlemi yaparken çoklukları birbirine bölmeyi de ihmal etmeyeceğiz. Yani 360'ı 4'e böleceğiz. 36'da 4 9 kere 0'ı sonuna ekledim. Birimler ne olacak? Birimler tam şu şekilde kalacak. Kilometre bölü saat şeklinde kalacak. Bakın birim ne oldu burada? Kalmış oldu diyeceğiz. Gelelim bir diğer sorumuza. Ayça'nın boyu 180 santim, kütlesi 60 kilogramdır. Buna göre Ayça'nın boyunun kütlesine oranı. İlk olarak kimi söylüyor? Boyunu. Sonra kütlesini. Öncelikle yazalım. Boy bölü kütle. Yazdıktan sonra boyu kaç santim? 180 santim bölü kilosu, yani kütlesi kaç kilogram? 60 kilogram diyeceğiz. Şimdi ben bakıyorum santimetre uzunluğu ölçer, kilogram kütleyi ölçer. O halde biz ne diyeceğiz? Birimler farklı. Farklıysa nasıl oran çıkacak sonucunda? Birimli oran çıkacak. Yani bu ikisi de buradan gitmeyecekler. Tabii ki biz bu işlemi yaparken yine ne diyeceğiz? Çoklukları birbirine bölüp işlemlerimizi yapmayı unutmayacağız. Şu sıfırları birbirine siliyorum. Çünkü her iki tarafı da 10'a böldüğüm zaman 2 sıfır da gitmiş olur. 18'i 6'ya böldüğümüzde eşittir 3. Bizim çokluklarımız ne olacak? Yani birimlerimiz ne olacaktı? Santimetre bölü kilogram şeklinde kalacak. Hiçbir yere gitmeyecekti. Birimleri yanlarında olduğu için de bunlara birimli oran ifadesini kullanacağız diyeceğiz. Bir de şöyle bir başlığımız var. Oranları farklı birimlere çevirme. Şimdi farklı birimlere çevirmek diyorsa burada hangi orandan bahsediyordur? Tabii ki birimli orandan bahsediyordur ve birimli oranda birimleri dönüştürmeden bahsediyordur. Kuralımızı okuyalım. Diyor ki her bir çokluk istenen birime çevrilir, sonra oran yapılır. Ha, demek ki Bizden çevirme isterken öncelikle çoklukların her birini çevirisini yapıp sonrasında oranı bulmamızı isteyecek. O halde önce örneğimizi okuyalım, örneğimizden durumu anlamaya çalışalım. Bahar aracıyla 2 saatte 180 kilometre yol gitmiş. Buna göre alınan yolun geçen süreye oranını bulalım. Öncelikle şunu bir yazıyorum. Alınan yol bölü geçen süre. Şimdi bu oranı bulabiliriz. Rahatlıkla bulabiliriz çünkü yol 180 kilometre, süre 2 saat. Ancak benden ne istiyor? Diyor ki bana bunu metre bölü saniyeye çevir. Şimdi kuralı hatırlıyorum. Kural bana diyordu ki verilenleri sonuçta istenene çevir, sonrasında oranını kur. O halde şöyle yapıyorum. Öncelikle 2 saati neye çevireceğim? Saniyeye çevireceğim. 1 saat 60 dakika ve 1 saat 3600 saniyedir, değil mi? Şimdi buna yazdım. Bir de kilometreyi metreye çevirmem isteniyor. 1 kilometre kaç metre? 1000 metre. Doğru mu? O halde şimdi bize sorunun verdiği çevirmeleri yapalım. Bizden 2 saat vermiş. 2 saat. Şimdi 1 saat 3600 saniye ise 2 saat bunun 2 katı olacaktır. Yani 7200 saniye olacaktır. Süremizin çevirisini yaptık. Şimdi bir de kilometrenin, yolun çevirisini yapalım. 180 kilometre. Ne yapacağız bunu da çevirisini yaparken? Her defasında 3 sıfır eklerdik. Bunda da 3 sıfır ekleyeceğim. Şöyle 180'i yazdım. 1, 2, 3 metre diyeceğim. Artık gerekli çevirmeleri yaptım. Gidip oranımı rahatlıkla kurabilirim. Alınan yol 180.000 metre bölü sürem 2 saat yani 7200 saniye. Artık ne yapacağım? Gerekli götürmeleri yapacağım. Şöyle sadeleştirmeleri. Sıfırlar birbirini götürüyor. Her iki tarafı 100'e bölmüş oluyorum. Ne yapacağız? 1872'ye böleceğiz. Şurada böleyim. 1800 bölü 72. Şimdi ne yapacağım? 180'de 72 kaç defa var? 2 kere olsa 2 kere 4, 2 kere 2 4, 2 kere 7 14, 2 kere olacak. 2 kere 2 4, 2 kere 7 14. İşte şurası 3 olacak arkadaşlar. 360'da 72'yi bulacağız. 360'da 72 5 defa var. 5 kere 2 10. Bir elde 5 kere 7 35. Bir daha 36 yapmış olacak. Ne yapacak? 0. 25 kaldı. Yani sonucumuz ne? 25 metre bölü saniye olmuş oldu diyeceğiz.
Ne yapmış olduk? Oranları farklı birime bu şekilde çevirmiş olduk. Birimli oran ve birimsiz oranla ilgili konularımız bu kadar. Konuyla ilgili testlerinizi çözmeyi, çözemediğiniz soruları mutlaka Instagram hesabımdan bana ulaştırmayı unutmuyorsunuz. Hepinize kolay gelsin.